Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Kerem Kara.
Hı hı.
İstanbul'da e, yaklaşık bir yıl önce Manisa'ya yerleştim.
Hı hı.
Daha önce yirmi iki yıl e, cep telefonu mağaza işletmeciliğim var.
Evet.
Hey Döner'i biz burada iki ay önce yaklaşık buradan açtık.
İki aydır Manisa'da bu bölgede hizmet veriyorsunuz.
İki aydır hizmet veriyoruz.
Evet. Peki Kerem Bey, buraya gelen insanlar hangi lezzetlerden faydalanabiliyor?
He, burada bizim özel olarak yaptığımız soslarımız var. Mayonez özel bir sosumuz var. Takolarımız çok lezzetli.
Hı hı.
Takonun ayrıca bir özel hazırladığımız bir sosumuz kendimize ait.
Hı hı.
Müşterilerimiz çok memnun. Ve genellikle burada yemek yiyenlerde hepsine gidip tek tek masaları dolaşıp nasıl memnun kaldınız mı diyoruz.
Hı hı.
Kendileri de çok memnun kaldığını ve farklı bir lezzet olduğunu söyleyip güzel bir tepkiler alıyoruz biz burada.
Hı hı. Gelen insanlar hangi lezzetlerden faydalanabiliyor peki?
Burada hem tavuk dönerimiz var, hem et dönerimiz var, hem tavuk takomuz var, ta- et takolarımız var.
Nerelere kadar ulaştırabiliyoruz? Hemen hemen Manisa'nın her yerine servislerimiz mevcut mu?
Hemen hemen Manisa'nın her yerine mevcut. Burada da zaten e, tek amacımız yemediğimiz ürünü asla ve asla satmamak.
Hı hı. Sektöre yeni bir giriş yaptık. Başarı e, düşündüğünüzden daha fazla. Yani başarı merdivenlerini yavaş yavaş çıkıyoruz ama ileriye yönelik hedeflerimizde burayla ilgili neler planlıyoruz?
İleriye dönük biz buraya bir, birinci şubemizi açtık.
Hı hı.
İkinci şube, üçüncü şube Manisa'da açmayı düşünüyoruz.
Peki neden siz, insanlar neden sizi tercih etmeli?
Hizmet vereceğiz Manisa'ya.
Bakın birçok başarılı bir işletme var değil mi? Farklı. Hı hı.
Evet, şimdi bizim farkımız bir, lezzet.
Ama sizin farkınız nedir? Hı hı. Tamam.
İkincisi gıda sektörü çok zor bir sektör.
Kesinlikle.
Hijyenlik, temizlik ve kalite çok önemli bu konuda ve biz bu konuda iddialıyız.
Hı hı. Kerem Bey, sizce başarınızın sırrı nedir?
Başarının sırrı kalite, dürüstlük
Hı
ve insanlara e, farklı bir, bu sektörde farklı bir tat ve lezzet tattırmak benim için.
hı.
İddialıyım, çok iddialıyım. Burada Manisa'da e, ikinci, üçüncü şubeyi tek hedefim ve Manisa'ya güzel bir hizmet edeceğim inşallah.
İnşallah diyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz. Son olarak toparlamak istersek, buradan bizleri izleyenlere sizler neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Burada bizi izleyenlere, Manisa özellikle halkına gelip Hey Döner'deki e, bu lezzeti tatmalarını tavsiye ederiz.
Hı hı.
Bu lezzetin sırrı bizde saklı.